Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda size Scout anomalilerden nasıl blueprint düşürürsünüz onları göstereceğim. Blueprintler nereden düşer? Yani gemiler için olan blueprintler haricinde ki çünkü bu gemiler için olan blueprintleri düşürmüyorsunuz, sadece üretebiliyorsunuz. Üretmeniz için gerekli olan itemler var. Bu itemleri size endüstri üzerinden görebilirsiniz. Endüstri üzerinden gördükten sonra bu data core'lar sizin blueprint üretmeniz için gerekli olan itemler. Bu data core'lar nereden çıkıyor? Bunu da aynı şekilde bu videomuzda izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size blueprintleri nereden düşürüyorsunuz onu göstereceğim. Blueprint derken şimdi gemi blueprintleri değil tabii ki. Drone ve diğer şeyler, silahlar vesaire bunlar için hani gemi blueprintleri dışında düşüreceğiniz blueprintler, onları üretmiyorsunuz, buralardan düşürüyorsunuz. Nasıl düşüreceksiniz onları anlatacağım. Bir yandan da göstereceğim size. Öncelikle yapmanız gereken bulunduğunuz sistemdeki Scout anomaliyi bulmanız gerekiyor. Sağ üst tarafta şurada görüyorsunuz, şu anda üzerine basılı tutuyorum. Scout anomaliye geleceksiniz. Buraya geldiğiniz zaman, ki ben geldim şu anda. Geldiğiniz zaman burada böyle bir Warp Gate var. Warp Gate'e tıklıyorsunuz. Şurada iki nokta yan yana var. Activate diyorsunuz. Sizi gönderiyor.
Warp drive active.
Buradan düşürdüğünüz blueprintleri satabilirsiniz. Kendiniz üretip üretip de satabilirsiniz. Her türlü para kazanırsınız yani buradan. Buraya geldik. Bakın şurada bir Warp Gate daha var. Oradakine de basıyoruz. Activate diyoruz.
Warp drive active.
Sizi bir sonraki durağa götürüyor arkadaşlar. Zaten ekranda yazıyor şu anda max level, anomaly level 3 diye. Buraya geldik. Burada bakın gördüğünüz gibi burada korsanlarımız da var. Aynı zamanda loot'u açacağım şimdi. Loot'u açtığımız zaman bakın Angel Info Shard yazıyor. Bunların içinden çıkıyor. Bunların içinden çıkıyor ama şöyle bir şey de var. Önce buradaki korsanlarınızı kesmeniz gerekiyor. Kesmeden bunun içindeki kutunun içindeki şeyleri size vermiyor. Git önce kes gel diyor sana. Şimdi biz onları patlatacağız. Zaten çok zorlamıyorlar. Hızlı bir şekilde ölüyorlar. Biz bir yandan da şöyle şartlara doğru gidelim.
Afterburner'ımızı da açalım. Umarım uzakta kalmazlar. Biraz uzakta kalıyorlar aslında. Şuradakinden başlarız biz de. Şu tarafa doğru dönersek her ikisini de kurtarır herhalde. Korsanları bu şekilde temizliyoruz. Ardı ardından geliyorlar. Dönelim bunlara, uzak kaldılar bunlar bize. Son iki tane kaldı. Sanırım bitti, sonuncu tur bu. Evet, şu anda bitti. Bunları bitirdikten sonra buraya loot yapacağız. Her birine. Her birinin içinden çıkabilir. Hepsinden de çıkabilir. 4 tane kutu var. 4 kutudan bir tanesinden de çıkabilir. Buradaki gemilerden düşenlerden bahsetmiyorum. Gemilerden düşenler, şu sağ tarafta 4 yazıyor. Ona tıklarsanız size sadece bu kutuları gösterir. Buraya tıklayıp her birine sırayla gidip bakın. 4 kutumuz var. Gemi biraz yavaş olduğu için Cruiser yavaş yavaş ilerliyoruz. Buradan data core'ları, böyle değişik itemler dağıtıyor size. Onları da buradan alıyorsunuz. Data core'ları buradan alıyorsunuz. Tümünü gemi blueprintleri dışında blueprintler de buralardan çıkıyor. Bakalım bize neler çıkacak. Hangi blueprint çıkacak veya blueprintler çıkacak. En son kestiğimde bana 3 tane drone blueprint atmıştı. Evet, 10 kilometre yaklaştık gibi. Evet. Hemen lootlayalım. Hala uzaksın diyor. Oğlum ben bunu istemiyorum ki. Hayır ya. Evet, buradan data core verdi bize. Ya şimdi öbürüne döndü ya. Dön buna.
Tamamdır. Bunları aldık. Şimdi diğerine gidelim. <clears throat> Bunları da hani böyle zorlan diye ayrı ayrı yerlere koymuşlar resmen. Hani mesafelere bak. Destroyer falan olsa gemi çok daha hızlı giderdik ama Cruiser'lar biraz yavaş. Buna da geldik. Bundan da datacore geldi. Metal Scraps'ler geldi. Diğerine gidelim. Hangisi daha yakın? Bakalım. Şu daha yakın. Buna gel. İki tane de blueprint çıkmadı. Sadece datacore'lar çıktı. Tekrar bir yandan baştan söyleyeyim. Bulmanız gereken şey Angel Scout Anomaly. Angel olmayabilir. Bulunduğunuz sistemlere göre bu Angel dışında başka bir isim yazabilir ama Scout Anomaly sabittir. Scout Anomaly'ye gireceksiniz. Buralardan çıkartacaksınız bunları. Evet, buna da geldik. Ya ikisini birden alıyoruz galiba burada. Evet, burada evet yine drone blueprint geldi. Kutu bayağı dolu. Bir tek şu kaldı. Hangisini açıp açmadığınızı kutunun yan tarafında bakın. Bunda gri, bunda beyaz. Beyaz olan sizin açmadığınız kutudur. O şekilde karıştırmamış olursunuz. Son kutumuza şimdi geliyoruz. Bir tane, bir tane değil, kaç tane attı ondan? Birkaç tane, 3 tane attı galiba. Blueprint'imiz var. Yürü oğlum, yürü.
Evet, buna da geldik. Bakıyoruz. Bundan da datacore aldık. Yalnızca drone blueprintleri geldi bize. Gördüğünüz gibi bu kadar basit ve kolay bir şekilde blueprint ve datacore toplayabiliyorsunuz. Yapmanız gereken şeyler bunlardı tamamıyla. Gelip bu şekilde toplayacaksınız. Scout anomalilerden. Herhangi bir sorunuz olursa tabii ki yorum olarak videonun altına yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde blueprint düşürebiliyorsunuz. Tabii şans eseri ne düşürürsünüz belli olmaz. Şansınıza ne çıkarsa Datacore'da işinize yarayan çıkabilir veya Blueprint'te de işinize yarayan bir şey çıkabilir. Çıkmaya da bilir de. Bendekileri gördüğünüz neler çıktığını. Bu Scout anomalilerin kestiğiniz seviyesine göre tabii size düşüreceği itemler de farklı olacaktır. Düşük seviyelerde düşük itemler, yüksek seviyelerde yüksek itemler çıkacak. O yüzden sistemden sisteme atlarken her zaman anomali bölümünü açık tutun ve var mı yok mu diye gözünüz bir yerde bir yanda onda olsun. Çünkü tek başınıza hani çıkıp da aramaya başladığınız zaman bu çok uzun süren bir şey. Çoğu zaman da gören kimse bırakmadığı için bulduğunuz anomalilerde, Scout anomalilerde genelde kesilmiş oluyor, toplanmış oluyor. Bu yüzden bir şey alamıyorsunuz. Özellikle bakım sonrası ki şu anda EVE Online, pardon eve echoes bakımda, bakım sonrasında server resetlendiği için tüm Scout anomaliler <clears throat> boşta ve aktif oluyor. Bulan kapıyor. O yüzden özellikle bakımlardan sonra yakalarsanız oyunda düşürmek istediğiniz itemleri rahatlıkla düşürebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone ol butonuna tıklayın ve yandan zile basarak bildirimleri açın ki yeni rehber videoları geldikçe haberiniz olsun, kaçırmayın. Hoşça kalın.